Merhaba arkadaşlar, ben Karen.
Merhaba, ben de Karen'in annesi Çiçi.
Arkadaşlar bugün böyle bir kartondan ev aldık. Biz bu kartondan evi açacağız. Mesela bakın şöyle şurada böyle şeyler var. Masa, sandalye.
Oturma grubu var, masa sandalyesi, yatak odası, çocuk odası, içinde her şey var. Hatta havuzu bile var. Hatta havuzunda simitler bile var.
Evet. Yani gerçekçi.
17 parçaymış bu.
17 parça.
3 boyutlu. Şimdi hemen oynamaya başlıyoruz o zaman.
Evet.
Evimizin zemini sanırım bu olacak. Evet, bunun üzerine oturtacağız.
Evet. Şöyle bunu böyle yan yatıracağız anne.
Evet kızım.
Bak, mutfak.
Harika bir mutfak ve yanında da salon var. Üst katta da bir çocuk odası var.
Camları var.
Çocuk odasına bayıldım.
Evet, ben de. Şurada camlar var.
Kapıları, camları, her şeyi var. Her şeyi.
Camları açalım mı? Şunu tamam.
Önce bir yerleştirelim. Burada zaten giriş yerleri var bunların.
Evet.
Ay, burada evin dışı çok güzel. Şurada bir sarmaşığımız var, bisikletimiz var.
Aa, burada
Bu bisiklete biner bir tur atarız.
olur.
Hı hı. Aman da aman, burada da bir fanusta balık var.
Aa, şurada kedi ve köpek var.
Bakın bizim de burada bir fanusta balığımız var. Burada.
Evet, balığımız var. Bizim de burada
Evet. İsimlerini söyler misin? Onların isimleri neydi?
siyah olan karabaş, turuncu olan da tutku.
Tutku.
Evet, tutku.
Çok eğlenceli oluyor. Pıt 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 pıt.
Şöyle, şöyle kırıyoruz.
Aman da aman, burada bir köpeğimiz, bir kedimiz var.
Dedim ya anneciğim.
Burada bir mandalina ağacı mıdır bu?
Dedim. Bakayım.
Mandalina ağacımız da var.
Sanırım.
Çok güzel.
Çok güzel.
Dışı da pembe. Burada oyuncaklarımız da var. Ben bu eve bayıldım şimdiden.
Ben de.
Evet.
Şöyle yapılıyor sanırım burası. Evet. Kolay bir yapılışı varmış bunda. Böyle şuralardan.
Bu tarafa doğru göster istersen.
Oh.
Görelim.
Açıldı.
<laughs>
<laughs> Tam yapmıştım.
Ben bakayım bir.
Sanırım öyle orası ocak sanırım.
Bu bir lavabo. Yani mutfak tezgahı daha doğrusu.
Lavabo.
Şöyle bir mutfak tezgahımız var.
Şimdi şurada şöyle merdivenin sanırım şeyi bu.
Evyemiz var.
Sanırım merdivenin bu çıkma yeri.
Evet. Bunlar içinin raflarıymış. Bakın böyle. Bakın böyle raf.
Evet.
Tabii ki kıyafetleri neye koyacağız biz?
Askılığa asarız.
Raflara koyacağız.
Askılığa asabiliriz.
Askılığa asacağız. Daha neler neler yapacağız.
Evet. Bak bu koltuk sanırım. Şuradaki koltuk.
Koltuğun arkası olabilir.
Şurası sırtlama yeri. Şurayı şöyle kıvırıyoruz.
Şöyle koltuklarımızı da bu şekilde.
Şöyle kıvırdık. Bakın. Bu bir koltuk.
Üçlü koltuk.
Üçlü koltuk zaten.
<laughs> Evet.
Bir de 1, 2, 3. 3 kişi.
Ama ben tekli koltukları daha çok seviyorum. Daha rahat.
Bana da öyle geliyor. Şurada bir yatak var.
Evet.
Güzel bir yatağımız daha var.
Nevresim takımımız da güzelmiş.
Nevresim.
Evet.
Heh. Öbürü de şu. Ben takarım bunu.
Anne baba yatağı hazır. Şöyle şuraya koyalım.
Çocuk yatakları da var.
Şimdi gardırobumuz da var.
Epey bir dağıldı ortalık.
Gardırobumuzu da şuraya koyalım.
Şöyle. Şurada.
İçeride salonda bir şöminemiz varmış. Çok güzelmiş. O şöminenin yanına hemen bir koltuk koyalım, oturalım.
Evet. Isınalım. Kış geldi.
Evet.
Şimdi ben bunu anladım.
Şöyle üçlü koltuğu şöyle koyalım.
Buzdolabımızı da yerine koyalım. Buzdolabından bir şey isteyen var mı?
Ben yok. Ben istemiyorum.
Komodinimiz de şöyle şu köşeye gitsin.
Ama belki de birazdan bir soğuk bir gazoz içerim.
Kış günü.
Ay soğuk demişim. Gazoz içerim. Şöminenin önüne koyarım bir de bardağı ısınsın. Şu yatak başını şuraya şöyle takıyoruz. Bakın şurada şeyler tutma yerleri var. Bu tutma yerlerinden şöyle takıyoruz. Arkadaşlar bakın şöyle bir masamız daha varmış.
Şimdi ben
Bunu yaptık. Şöyle bir masamız daha varmış. Bacakları ayrı. Şöyle sanırım bu mutfak masası. Mutfak masaları büyük olur. Değil mi anne?
Şimdi ben de şey yapıyorum. Merdiveni.
Şunlar sanırım yemek yemek için sandalyeler. Oo, şurada bir fırınımız varmış.
Oo, şimdi ne kekler yaparız orada biz.
Oho, tavuk gibi, tavuk da pişiririz.
Evet.
Oo, anneciğim, biz bunu buradan böyle çıkartmayı unutmuşuz. Bunlar sanırım güzel olsun diye güzel şeyler yapıyor.
En zoru da merdivenlermiş.
Annecik sanırım yapamadı.
Yok yok, yaptım. No problem. Tamam. Son halimiz bu şekilde. Şu koltuklarımızı da koyalım.
Çok güzel.
Şu orta sehpamız. Orada akşamları şöminenin başında oturur.
Şuraya şöyle koyalım. Masa sandalyemizi koyalım.
Tamam. Karen otur.
Şöyle çok güzel bir havuzumuz da var.
<laughs> Evet.
Burada şöyle çimdiririz, çimdiririz.
<laughs> Yüzeriz.
Yaz gelsin de yüzeriz.
Evet.
Şu anda kış. Çok soğuk.
Buradan pıtır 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 yukarı çıkacağız.
Oo. Arkadaşlar, şimdi kartondan evimizin sonuna geldik. Bir dahaki videoda annemle çok iyi, çok güzel oyunlar oynayacağız. Şimdilik görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.